Herkese merhaba. Sizlere oto ses sistemi elemanları nedir ve nasıl olmalı onları anlattım. İyi seyirler. Ürünlerin linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle sigortadan başlayalım. Audison Connection 100 amper sigortası. Çakma ve dandik ürün almaktan kaçının. Çünkü sisteminizin ve aracınızın elektriksel açıdan zarar görmesini istemezsiniz. Sırada Clear Vision 10GA hoparlör kablosu var. Hoparlör kablosu alırken dikkat etmeniz gereken nokta bakır olması ve GA değeri. GA değeri sayı ile ters orantılıdır, yani 8 GA 4 GA'dan daha incedir. Kalınlık arttıkça direnç azalır. Dış kaplamasının esnek silikon malzeme olmasına dikkat edin. Ben biraz ince almışım, biraz daha kalın olabilirdi. Bir diğer önemli elemanlar ise pabuç ve yüksükler. Direkt kabloyu hoparlör ya da amfiye bağlamaktansa bu elemanları kullanmak yararınıza olacaktır. Lehim kullanmaktan kaçınmayın. Özellikle akımın yoğun geçtiği amfi artı ve eksi bağlantısında lehim olmazsa olmazdır. Sıra RCA kablomuzda. Ben seçimimi Focal'in Elite RCA kablosundan yana kullandım. Dış kaplaması ve bakır uçları çok kaliteli olduğu için tercih ettim. 2 adet almamın sebebi hem Y kablo kullanmamak için, hem de ileriye dönük bir işlem yapmak için. Yani eğer subwoofer bağlayacak olursam direkt ikinci RCA kablomu teybin subwoofer çıkışına takmam yeterli olacak. Tetik kablosunu da çok ince tercih etmeyin, işinizi sağlam yapmaya özen gösterin. En önemli elemanlardan bir diğeri ise güç kablosu. HES markasının çok telli 25 milim enerji kablosunu tercih ettim. Kaliteyi görmek istiyorsanız standart paket oto ses sistemi set kabloları ile karşılaştırabilirsiniz. Son olarak kablolarımız hem düzenli dursun hem de zarar görmesin diye plastik koruma ve kumaş bant kullandık. Önemsiz deyip geçmeyin, ufak ayrıntılar her zaman işin sonunda kendini belli ediyor. İşlemlere başlamadan önce paraziti önlemek için sabit akım geçmeyen bir yerden RCA kablolarınızı geçirmeyi unutmayın. RCA kablomuzu plastik flex'e geçirdikten sonra elektrik kablomuzu kumaş bantla sarıyoruz. Kumaş bant söküldüğünde yapışkanı ürünün üzerinde bırakmıyor, bilginize. Elektrik kablomuz kalın olduğu için el bıçkısı ile anca kesiyoruz, pense ile keserim diye parçalamayın. Az bir parçasını plastiğinden ayırdıktan sonra lehim uygulayarak komple kaplıyoruz. Sigortaya yerleştirip iyice sıktıktan sonra geçirdiğimiz eriyen makaronu geçirip izolasyonunu yapıyoruz.
Yine aynı şekilde sigortadan aküye gidecek kabloya yüksük takıp lehim ile sağlamlaştırıyoruz. Tekrardan sargı ve makaronu yaparak işimizi garantiye alıyoruz. İzolasyon yapmamızın en temel sebebi hem darbe hem de oksitlenmeden korumak için. Sigortayı da plastik kelepçe ile su değmeyecek bir yere sabitliyoruz. En son akü kutup başlarına silikon koruma takarak nem ve sudan uzak tutuyoruz. İşçilik emeksiz olmaz ama iyisi kötüsü olur. Yapacak arkadaşlara ön ayak olduysam ne mutlu bana, şimdiden kolay gelsin, görüşmek üzere.